Evet, merhabalar. Makyajlı haliyle ülkemize satışa çıkan Ford Focus için yolun sonu gözüktü. Bu gördüğünüz Focus modeli artık Focus neslinin son modeli olacağı netleşmiş oldu. Ford Focus tedarik sorunlarıyla en fazla mücadele eden modellerden bir tanesi oldu. Sync 4 sistemi gibi pek çok çip altyapılı ürünle tedarik problemleri yaşandığı için üretim adetlerinde düşüşler oldu. Bu da gelecek planlaması ile ilgili üretim noktasında artık Focus'un özellikle Almanya'daki tesisinde veda etme hazırlığında olduğu bilgisini paylaştılar özellikle basın noktasında. Buradan anladığımız 2025 yılı itibariyle Ford Focus Sedan için geleneksel formuyla yollara veda edecek tarih olarak gözüküyor. Böylelikle Ford Focus macerası da 4. nesilde sonlanmış olacak. Özellikle 4. nesil zaten 3. neslin başarısını sürdürememiş bir model olarak akıllara kazınmış durumda. Türkiye pazarında olduğu gibi Avrupa pazarında da benzer sonuçlara ulaşmış oldu Ford Focus. Evet, Ford Focus'un vedası ile ilgili de tarih belli olmuş oldu. 2025 itibariyle Focus'u da görmeyeceğiz. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.